Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan aboneler, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Bugün borsamıza baktığımızda 109.681 puanla kapattığımızı görüyoruz. Günün yükseği 109.700 küsürlerdeydi ve 108.600 lira kadar düştük. Acaba borsamızda tehlike geçti mi geçmedi mi? Onu hemen inceleyeceğiz. Şöyle baktığımızda yani 23 Mart'tan itibaren gelen ve şu hatta iğneyi görmüyorum. İğneyi görmeden 7 Ağustos'taki trendimizi çizdiğimizde ve buradan tepeden başlayan düşüşle şurayı birleştirdiğimde ve değerli arkadaşlar, acaba borsamızda tehlike geçti mi geçmedi mi? Hisse alalım mı almayalım mı? Borsa düşer mi düşmez mi? Bunun hesabını yapmaya çalışıyoruz. Bakın şurada falling three methods deniyor ayı piyasasında. Yani ayı devam. Piyasada burada bir ayı devam. Yani bunu ayrıca anlatırım ben size. Falling three methods teknik olarak nedir? Ve burada geldiğimizde hala bu simetrik üçgen formasyonun içinde yer aldığımızı görüyoruz. Peki bu simetrik üçgen formasyonunun kırabilmemiz için bizim şurada gördüğünüz gibi 110 binlere geçmemiz gerekiyor. 110 binlere geçmediğimizden dolayı hala tehlikenin ben Borsa İstanbul'da geçtiğini düşünmüyorum. Hala izleme, monitör etme tarafında olmamız gerektiğini düşünüyorum. Peki Borsa İstanbul'da ne zaman biz hisse alırız? Şu zaman hisse alırız. Bakın 7 Eylül 2020 sağa doğru geliyoruz. 8 Eylül 2020 bir tık daha sağa geliyoruz. 9 Eylül bir tık daha geliyoruz. 10 Eylül bir tık daha geliyoruz. 11 Eylül. Bakın 11 Eylül 2020 günü bu simetrik üçgen formasyonundan çıkmış olacağız. Yani niye çıkıyoruz? Ya bu trendin üstünde kalacağız ya da burada bu falling three methods çalışacak. Falling three methods çalışırsa bu sefer nereye doğru evrileceğiz biz? Bence gelinecek ilk duraklardan bir tanesi 106.400 civarı olur. Şu şekilde 106.400. Eğer 106.400'de de duramazsak şu şekilde 103.000'lere doğru bir geri çekiliş şu şekilde olabilir. İşte bu olabilir mi, olamaz mı? Bunu anlayabilmek için, yani şu harekete yakalanmamak için şu trendin üstünde kalıp kalmadığımızı görmemiz lazım. O yüzden hisse alırken bu hafta bence biraz acele etmeyelim. Hisse satarken de hisse alırken de, yani buradan evet alttan trend zorluyor ama yukarıdan da alçalan üçgenin, bakın şuradan gelen bir tepeleri bu şekilde bir ezen bir nokta var. Bakın şurada bir tepeyi eziyor. Burada bir tepeyi eziyor ve burada da tepeyi geçemiyoruz. Şimdi acaba bu yukarıdan gelen tepe mi galip gelecek, aşağıdan gelen trend mi? Yani o yüzden bu Olayı anlayabilmemiz açısından bizlerin şu 11 Eylül'e kadar acaba bu trendin üzerinde kalacağız mı kalamayacağız mı? 11 Eylül'e kadar biz 108.700'ün üzerinde kaldığımız sürece evet o trend destek çalışıyor ve borsada alıcı olurum diyebiliyorum. Ancak şu aşamalara baktığımda ben hala kendi adıma riskin borsada geçtiğini düşünmüyorum değerli arkadaşlar. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin birer yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar diliyorum.